Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle lezzetli, öyle güzel bir tarif hazırladım ki herkesin tarif sorduğu bir lezzet. Bol soslu, sufle tadında nefis bir ıslak kek tarifi hazırladım. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Kekimiz için kabımın içerisine üç adet yumurta ve bir su bardağı şeker ekliyorum ve mikser yardımıyla krema kıvamına gelene kadar köpürtüyorum. Bu aşamamız çok önemli. Ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar kabaracak ve sünger gibi olacaktır. bir iki dakika boyunca şekeri ve yumurtayı iyice köpürttükten sonra mikseri çıkarıyorum. Ve artık çırpma teliyle devam ediyorum. Malzemelerin içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt ekliyorum. Daha sonra üzerine üç yemek kaşığı dolu olacak şekilde kakao ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Çırpma teli yardımıyla çok fazla söndürmeden malzemelerimi karıştırıyorum. Bu aşamayı yavaş yavaş yapalım ki içerisindeki hava kabarcıklarını söndürmeyelim. Kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden malzeme listesine ulaşabilirler. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra un ilavesi yapıyorum. Eleğin içerisine bir su bardağı un ve bir yemek kaşığı un ekliyorum. Ve üzerine iki paket kabartma tozu ekleyip unumu eliyorum. Unu eleyerek kullanalım ki kekimiz iyice kabarsın. Kabarık bir kekiniz olmasını istiyorsanız bu verdiğim püf noktalara dikkat edin lütfen. Unu ilave ettikten sonra çırpma teliyle dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Kekimizi iyice karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi kıvamı gayet istediğimiz gibi akışkan bir kıvamda oldu. Şöyle etrafını hemen toparlıyorum. Bu tarif için dikdörtgen büyük boy borcam kullandım. Tabanını yağladıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum kek harcımı döküyorum. Kekimiz artık fırına girmeye hazır. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Kekimiz fırında pişerken sosunu hazırlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı dolu olacak şekilde kakao ekliyorum. Tüm malzemelerimizi çırpma teliyle karıştırıyorum. Ocağa koymadan önce iyice karıştırmamız önemli.
İyice karıştırdıktan sonra ocakta pişirmeye alıyorum. Sosumuzu sadece kaynatmamız yeterli. Bir taşım kaynattıktan sonra ocaktan indirebilirsiniz. yirmi beş dakikanın sonunda kekimiz fırından çıktı. Sosuyla birleştirmeden önce kekimi dilimlere ayırıyorum. Sosunu daha iyi çekmesi için çatal yardımıyla delikler açıyorum. Ve sıcak kekimize sıcak sosumuzu veriyorum. Bu aşamamız önemli. Mutlaka hem kekimiz sıcak olacak hem de sosumuz sıcak olacak. Sosun tamamını verdikten sonra keki kenara alıyorum ve bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kekimiz sosunu tamamıyla çekmiş. Süslemek için Hindistan cevizi kullanıyorum. Siz sade olarak da sunum yapabilirsiniz. Bol soslu sufle tadında nefis ıslak kekimiz hazır. Şöyle bir dilim alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Görüntüsü, tadı, lezzeti şahane oldu. Kesinlikle beğeneceğinizden eminim. Hemen bir dilim alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık harika bir dokusu var. Kıvamına, lezzetine eminim ki bayılacaksınızdır. Dilerseniz sıcak olarak da tüketebilirsiniz. Sıcak haliyle de sufle tadını alacaksınızdır. Bugünlük de bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.